Merhaba arkadaşlar, ben TR Gala'dan Nurkay. Bugün sizlere Ninja Saga'da programsız para hilesini, özel itemlerin hilesini ve token hilesini göstereceğim arkadaşlar. Hile çok basit. Oyuna giriyoruz. Oyuna girdikten sonra Christmas and New Year Special Gift var. Gördüğünüz gibi buna tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar Pick 10 Gifts var. Oradaki 100 token listesine tıklıyoruz. Bu arada ben paramı yazayım. Gördüğünüz gibi param bu. Yes diyoruz. Sayfayı yeniletecek bize arkadaşlar. Sayfayı yeniletiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni para miktarı 134.118. Ayrıca arada token de veriyor. Ayrıca bakın 40-80 levellik itemler de veriyor. Değişiyor. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. Hile kapanmadan hemen yapın arkadaşlar. trgala.com'dan ayrılmayın.